Ay Allah vere de sürmeseler Mesut'u değil mi Hüsnü?
Ağzından yel alsın Suat ya. Tam kendini toparlamışken mahvolur vallahi. Perişan olur vallahi Tunç'la.
Kazasız belasız bunu da atlatsın inşallah. Dur ben bu akşam onları bir okuyayım Hüsnü ha?
Oku vallahi Suat oku. Ne biliyorsan oku.
Anne bizi de bir oku ya. Bak okulun futbol turnuvası başlıyor.
Olur oğlum, size de okurum.
Sen ne yapacaksın bizim için baba?
O ne demek lan?
Bir sponsorluğunu görmedik bu sene. Spor ayakkabı, tişört, eşofman falan al bir şeyler ya. Ayıp artık.
Yüzsüzlere bak ya.
Hem de ne yüzsüzler.
Oğlum mecbur muyum ben size iki ayda bir spor ayakkabısı almaya? Parçalamadan kullanın.
Baba kış koşullarını biliyorsun ya. Sahalar falan da taştı zaten.
Ben anlamam. Onlarla oynayın.
Baba.
Oğlum çekil şuradan.
Reklam karşılığı bir şeyler ayarlayamaz mıyız?
O ne demek be?
Ya sen al bize malzemeleri. Biz de tişörtün önüne böyle kocaman Hüsnü Çoban yazdıralım. Nasıl fikir?
Süper!
Anne nasıl?
Çok güzel oğlum değil mi Hüsnü?
Süper süper evet.
Bence de süper valla. Hem piyasan olur baba futbol camiasında.
Ya ya reklam.
Karizman artar yani.
Reklam. Hmm, reklam.
Aa çok güzel olur aslında Hüsnü. Namın yürür hayatım. Bak bir düşün. Hüsnü Çoban, altına da Suat Çoban. Yanına da böyle kalp yaparız. Aşkımızın nişanesi gibi. Aa çok iyi.
Kızım Allah'ını seversen uyuma şunların aklına ya. Peynir markası mıyım ben? Ha? Ne işim var formanın üstünde? Ne reklamı bu Suat? Neyin reklamı olacak bu?
Tüh be, yemedi.
Bir ara yer gibi oldu ama.
Hı hı.
Yemedim, yemem. Hadi şimdi gidin odanıza. Bırakın oğlum artık top peşinde koşmayı ya. Adam olun biraz adam. Ders çalışın.
Oh çok iyi yaptın baba. Yüz buldular mı tepesine çıkıyorlar insanın.
<sighs> Çıkarlar kızım çıkarlar. Hatta tövbe tövbe. Suat hadi kalk sen de bir çay koy bana. Aşkımızın nişanesi olsun hadi. <laughs>
Ay tabii koyarım hayatım. Şöyle demli, haysiyetli bir çay koyayım ikimize de.
Hmm. Hadi bakalım.
Karşılıklı içeriz böyle romantik romantik.
Romantik romantik. Romantik romantik. Allah'ım bir akıl ver şu kadına ya. Bu kadar mı zor Allah'ım ya? Bu kadar mı zor? Oh.
Bir delikanlıya bu muamele yapılır mı abicim ya? Her türlü ayak işine koşturuyorduk. Bir de kadınlar gibi pazar alışverişi çıktı başımıza.
Sus lan sus. Bana da acayip koydu bu sefer. Ah.
Bana da.
Annemleyken neyse de. Böyle tek başımıza acayip koyuyor ha. Of. Ah.
Hayır, verdiğimiz hizmetin karşılığını görsek içim yanmaz. Bir spor ayakkabı için atmadığımız takla kalmadı ya.
Of. O konuyu hiç açma. Acayip bozuğum babama.
Ben de valla. Ama o bir gün düşecek benim elime. O zaman kim kime takla attırıyormuş göreceğiz.
Şimdi bakalım ne alacağız.
Patates yedi kilo.
Yuh.
Soğan üç kilo.
on kilo etti abi. Kollarımız kopacak, bu ne ya?
Oha! Asıl bu ne ya? Üç çift muz çorap.
Muz çorap mı?
Kadın çorabı da mı alacağız lan?
Ben almam abicim. O kadar da değil ya. Bir gönlün olsa kepazelik valla.
Almayalım anasını satayım. Muz çorap yerine muz alalım. <laughs>
<laughs> He bak bu olur. Aa, oha bu ne ya? Cüzdan.
Uf! Ağzına kadar dolu lan bu. Kimin acaba?
Nuri Yanmaz. Kim bu Nuri abicim?
Buralarda bir yerdedir lan belki.
Nereden bulacağız abicim bu kalabalıkta?
O da doğru lan.
Uf, paralara bak. Birkaç bin lira var burada abicim.
Harbi mi lan?
Ortalığı ayağa kaldırmanın hiç alemi yok. Bence cüzdan bize kalsın şimdilik.
Bence de. Zaten nasıl bulacağız adamı değil mi?
<laughs> Yani.
Kaç para var içinde acaba?
Tenha bir yere gidelim de sayalım, yürü.
Hadi yürü.
Vay be.
Kaç para var lan cüzdanda? Bir daha mı saysak?
O defa saydık abicim. Altı bin lira para ver işte.
Deli para lan.
Acayip. Bu dükkanı satın alırım o parayla var ya. <laughs>
Ayakkabılara bak oğlum. Tam istediğimden baksana. Delgado'nun kramponlarının aynısı.
Abi toplara bak. Hepsi gıcır gıcır.
Asıl formalara bak, formalara.
Uf, gördüm abicim ya.
Kaç para vardı cüzdanda?
Altı bin.
Dalalım mı lan içeri? Altını üstüne getirelim, ne istiyorsak alalım.
Alalım mı?
Bilmem, sana sordum işte.
Bana ne soruyorsun? Abi sensin.
Benim değil mi?
Abi.
Ne?
Yakışmaz bize ya.
Olmaz hakikaten. Çok ters hareket olur ya.
Ya yaşlı başlı bir adamsa bu Nuri amca?
Belki emekli maaşıdır lan. Biriktirdikleri falandır.
Hastadır belki abicim. Tedavi parasıdır.
O da olabilir.
Biz en iyisi hiç dokunmayalım abicim bu paraya. Yani yazık Nuri amca, yazık.
Tabii yazık ya. Hem günah da ya.
Abi. Şu kırmızı kramponlar yakışır bana değil mi?
Deli misin? Ateş gibi durur be.
İyiyim. Gidelim hadi babama. O bulsun versin adamın parasını.
Hadi hadi yürü.
Şimdi Deniz'le görüşmeye gidiyorum desem ortalığı ayağa kaldıracak. Ortada hiçbir şey yokken bir sürü tatsızlık. O yüzden canım sen beni bir saat kadar idare edeceksin.
Ne diyeceğim ben seni sorarsa?
Aa, arşive indi de, adli tıbba kadar gitti de. Uydur işte bir şeyler. İşim bitince ararım zaten ben onu.
İyi peki. Dikkat et kendine.
Tamam merak etme. Hadi kaçtım ben.
Tamam. Of.
Bu kadar da para taşınır mı cüzdanda ya?
Vallahi.
Çoban yıldızları, aslan parçaları. Alın bakalım gazoz için.
Sağ ol Mesut amca.
Bu devirde böyle dürüst bir davranış. Hem de daha bu yaşta. Vallahi helal olsun Hüsnü. Ne kadar gurur duysan azdır oğlanlarla.
Duyuyorum tabii. Duymaz mıyım başkomiserim?
Tam olarak nerede bulmuştunuz cüzdanı çocuklar?
Bizim oradaki semt pazarının girişinde Engin amca.
Anladım. Aylin, semt karakollarıyla irtibata geç. Şahıs belki kayıp bildiriminde bulunmuştur.
Arıyorum hemen.
Şşş, bana bak. Gel, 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 gel.
Efendim Mesut amca.
Doğru söyle lan. Hiç mi geçirmedin içinden şöyle bir iki banknotu indireyim diye ha? Ha?
Yok Mesut amca, olur mu öyle şey ya?
<laughs> Doğru söyle bak.
Ben varım yanında, izin verir miyim hiç ya?
Ya Mesut sen de dalga geçmesene çocuklarla, yeter ya.
Tamam ya tamam ya. Demedik bir şey ya.
Hakikaten ya usta. kırk yılın başı adam gibi iş yapmışlar. Bırak sulandırma ya.
kırk yılın başı ne demek baba ya?
Hemen harcadın bize ha.
Kötü bir şey